Katılmıyoruz Sayın Başkan.
Değerli arkadaşlar, gündemimizin birinci maddesini Kültür Varlıklarını Koruma ve İmar Komisyonlarından geldiği şekliyle oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler, 23'e 11 salt çoğunlukla kabul edildi. İkinci maddeyi müzakere açıyorum Sayın Başkan.
Sayın Başkanım, gündemimizin ikinci maddesinin Kültür Varlıkları Koruma ve İmar Komisyonu ortak raporunun komisyonlardan geldiği şekliyle ve salt çoğunluk dayanarak oylanmasını arz ederiz.
Sayın Başkan.
Katılmıyoruz Sayın Başkan.
Değerli arkadaşlar, gündemimizin ikinci maddesini salt çoğunlukla oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler, 23'e 11 salt çoğunlukla kabul edildi.
Ben kaldırdım abi. Köşedeyim ben.
Devam ediyoruz değerli arkadaşlar. Gündemimizin üçüncü maddesini müzakere açıyorum. Buyurun Sayın Başkan.
Gündemimizin üçüncü maddesinin ortak komisyon raporları doğrultusunda oylanmasını arz ederiz.
Katılıyoruz Sayın Başkan.
Değerli arkadaşlar, gündemimizin üçüncü maddesini komisyonlardan geldiği şekliyle oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler, oy birliğiyle kabul edildi. Madde 4.
Sayın Başkanım, gündemin dördüncü maddesinin ortak komisyon raporları doğrultusunda oylanmasını arz ederiz.
Sayın Başkan.
Katılmıyoruz Sayın Başkan.
Değerli arkadaşlar, gündemimizin dördüncü maddesini komisyonlardan geldiği şekliyle oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler, oy çokluğuyla kabul edildi. Madde 5.
Sayın Başkanım, gündemin beşinci maddesinin Hukuk ve Bütçe Komisyonu ortak raporunun komisyonlardan geldiği şekilde oylanmasını arz ederiz.
Sayın Başkan.
Katılıyoruz.
Değerli arkadaşlar, gündemimizin 5. maddesini hukuk ve bütçe komisyonlarından geldiği şekliyle oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler, oy birliğiyle kabul edildi. Madde 6.
Sayın Başkanım, gündemin altıncı maddesinin ortak komisyonlardan geldiği şekliyle oylanmasını arz ederiz.
Sayın Başkan, değerli arkadaşlar, gündemimizin 6.
Katılıyoruz Sayın Başkan.
maddesini komisyonlardan geldiği şekliyle oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler, oy birliğiyle kabul edildi. Madde 7.
Sayın Başkanım, gündemin 7. maddesinin ortak komisyon raporları doğrultusunda oylanmasını arz ederiz.
Sayın Başkan.
Katılıyoruz Sayın Başkan.
Değerli arkadaşlar, gündemimizin 7. maddesini komisyonlardan geldiği şekliyle oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler, oy birliğiyle kabul edildi. Madde 8.
Sayın Başkanım, gündemin 8. maddesinin İmar, Hukuk, Kültür Varlıkları Koruma Komisyonu ortak raporunun komisyonlardan geldiği şekilde oylanmasını arz ederiz.
Sayın Başkan.
Sayın Başkan, izin verirseniz eğer değerli meclis üyesi arkadaşlarım, hepinizi saygı ve sevgilerimle selamlıyorum. Gündemin 8 nolu maddesiyle ilgili söz almış bulunuyorum.
8 numaralı maddede bir ortak komisyon raporumuz var. Bu rapora ilavede imar planlarına değişiklik yapılması ile ilgili. Şimdi buradaki açık otopark alanları düzenlenmesi evlerin arka bahçelerine uygundur, yapılabilir ama birçok aksaklıkların da olabileceğini gözlemliyoruz. Yani buradaki kat sayılarına göre değişecektir, arkadaki alan buna izin vermeyecektir. Veya burada en önemlisi yeşil alanlar. Birçok evi Fatih'te biliyoruz ki yeşil alanlar var. Dolayısıyla ağaçlar var. Bu ağaçların kesilmesi ortaya çıkacaktır. Bu tip şeyler hakikaten bayağı bir sorun teşkil edecek. Yani bununla ilgili bazı şeyleri belirlememiz lazım. Tabii ki bir kat mülkiyeti kanunumuz var ama bu kat mülkiyeti kanunu haricinde de yine bir yönetmelikle falan bunları belirleme imkanı olabilir mi? Bir taslak hazırlanabilir mi? Arkadaşlarımız bu konuda daha detaylı çalışabilir mi? Açıkçası bizim kafamızda birçok soru işareti uyandıran bir durum. Çünkü kimisi evet diyecektir, kimi hayır diyecektir. Eski kat mülkiyeti kanununa göre bir kişi bile hayır dese bu kabul edilmeyecek ki bu ne zamandan beri süregelen bir olay. Çok iyi hatırlıyorum, İsmail Bey şu anda Eyüp Belediyesi'nde. Onun zamanında o da aynı şeyleri söylüyordu, bunu yapabiliriz falan diye ama herhangi bir adım atılmadı. Bunu yapabilmek hakikaten zor. Kaldı ki daha önce imar planları notlarında bazı değişiklikler yaptık. Örneğin Büyükşehir'e işte geçen faaliyet raporunda da sunduk. Büyükşehir'e katların yüksekliklerinin aynı kalması konusunda bir imar plan notu ilettik. Büyükşehir kabul etmedi. Geçen ay Sultanahmet'le ilgili bir plan notu ilettik. Özellikle ev pansiyonculuğu konusunda. Ama duyuyoruz ki bu Anıtlar Kurulu'ndan Büyükşehir'e, Büyükşehir'den kabul edilip edilmeyeceği belli olmayan ve büyük ihtimalle de kabul görmeyeceği bir şey. Yani aslında bu tip çalışmaları yaparken demek ki planlar üzerinde bazı şeyleri yapmamız gerekiyordu. Ama ne yazık ki bunu kaçırdık. Ben her seferinde söylüyorum, belki Cumhuriyet Halk Partisi'ne yine teşekkür edeceksiniz. Çünkü açtığımız dava Adalet ve Kalkınma Partisi'ni de kurtaracak. Yani binlikler ve beş binliklerle ilgili açılan davalar reddolursa inanıyorum ki bundan sonra Adalet ve Kalkınma Partisi'ndeki arkadaşlar da Cumhuriyet Halk Partili arkadaşları çağıracaklar ve ortak bir kazanımla belki de sivil toplum kuruluşlarından insanlara sorulacak, çeşitli yerlere danışılacak ve ortak bir yapıyla güzel bir plan çıkacak diye umuyorum. Biz buna evet diyeceğiz ama bundan da pek umutlu değiliz açıkçası. Onu da belirtmek istedim sevgili başkanım. Teşekkür ederim.
Sayın Başkan, buyurun. Teşekkür ederiz.
Sayın Başkan, değerli meclis üyeleri, sondan başlayayım. Soner Bey'i bilmiyorum üzecek bu haber ama 1/5 binlerle alakalı mahkeme kararını verdi.
Sizi üzer başkanım, bizi değil.
Sadece bir parselde bir iptal oldu.
Onun dışında da 1/5000 planlarımız yürürlükte. Ve malum 1/5000 planlar yürürlükte olduğunda da 1/1000'de de otomatikman mahkeme bunu emsal göstererek planları devam ettiriyor. Ama tabii 1/1000'de süreç devam ediyor. Otoparklara gelecek olursak tabii sadece Fatih, İstanbul değil, Türkiye ve dünyada otoparkla ilgili her şehirde, hemen hemen metropolitan şehirlerde otopark problemleri var, trafik problemleri var. Fatih tabii Suriçi, yıllar esari buradaki yapılaşmalarda göz önünde bulundurulduğunda oldukça yoğun bir yer. Ama bunun dışında da bir gerçek var ki özellikle de büyük adalarımızın arka bahçeleri atıl, tamamen kullanıma elverişli olmayan alanlar olarak görülmekte. Biz de plan notuyla bunu destekleyici, tabiri caizse bir taşla birkaç kuş vuracak şekilde hem otopark yoğunluğunu, sokaklardaki araç yoğunluğunu azaltmak, hem de ada içlerinin daha elverişli olarak kullanılması için bunu yapıyoruz. Tabii ada içlerinde otopark demek sadece otopark yapılacağı anlamına gelmez. Oranın bir ortak kullanım alanı olduğunu göz önünde bulundurarak bir kısmını yeşil alan bırakılabilir, bir kısmında çocuk oyun alanları olabilir ve bir kısmı da otopark olarak kullanılabilir. Biz bunu iyi niyet çerçevesinde doğru bir plan notu tadilatı yaptığımızı ve bu ek maddeyi koyduğumuzu düşünüyoruz. Ümit ediyorum ki zaten bunu ben kurul üyesi olarak kuruldaki akademisyen hocalarımızla da paylaştığımda çok olumlu baktıklarını söylediler. Kurul üyelerimiz de bununla ilgili iyimserler. Büyükşehir Belediye'mizin de bu konuda destek vereceğine inanıyoruz. Ve komisyonumuzun kararının uygun olduğunu düşünüyoruz. Artık.
Kullanım ve yönetimiyle ilgili de bir açıklamada bulunsaydı.
Tabii burada tabii adadaki malikler, her binadaki maliklere bununla ilgili bilgilendirmeler yapılacak. Daha sonra da ada içlerinde otoparka ve diğer fonksiyonlara uygun şekilde düzenlemeler yapıldıktan sonra buradaki kullanım sadece ve sadece ada maliklerince yapılacak ve ortak alan kullanımının dışında hiçbir fonksiyonla ilgili de kullanılamayacak. Bunu da belirtmek istedim.
Teşekkür ederiz. Sayın Başkanım, var mı ilave edeceğim bir şey?
Sayın Başkanım, benim yok, teşekkür ediyorum.
Değerli arkadaşlar, gündemimizin 8. maddesini komisyonlardan geldiği şekliyle oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edildi.